Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle genel piyasalar hakkında konuşacağız. Meme coinlerdeki son durumu inceleyeceğiz ve ilerleyen saatlerde bizleri neler bekliyor bunlara dair yorumlarda bulunmaya çalışacağız. Fakat videoyu geçmeden önce şöyle kısa bir duyurum olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni bir etkinlik başlattık. Bu etkinlikle birlikte sizlerin yorumlarda talep ettiği bazı coinleri inceleyip analiz etmeye çalışıyoruz. Bu videoda da ekranda görmüş olduğunuz takipçimizin isteği üzerine Jüpiter üzerine konuşmaya çalışacağız. İlk olarak Jüpiter ne? Onun üzerine birazcık konuşalım isterseniz. Jüpiter Solana üzerinde, Solana ağı üzerinde swap hizmeti veren bir D E X arkadaşlar, bir merkeziyetsiz borsa. iki bin yirmi bir yılında Solana ağında başlatıldı ve Binance borsasında da otuz bir Ocak tarihinde listelenmiş durumda. Daha yeni bir e, coin olduğunu en azından Binance'de listeleme açısından söyleyebiliriz ve Binance'de listelendikten sonra aslında çok büyük bir ilgi görmüştü. Özellikle geçtiğimiz günlerde meme coin furyası ile birlikte çok güzel yükselişler kazanmıştı. Sonrasında biraz toparlama yaşadı. Görebileceğiniz üzere hatta bir düşen trend oluşturmuş durumda. Fakat ilerleyen süreçte yine önemli bir potansiyel sunduğunu belirtmek istiyorum. Şu an itibariyle Jüpiter'de önemli destek noktası bir nokta yirmi beş dolar seviyeleri arkadaşlar, ki yaklaşık olarak bu noktalardan zaten bir tepki bulmuş durumda. Buraların üzerine çıkabilirse bizleri bekleyebilecek önemli hareketli ortalama dirençleri var. Şu noktalar özellikle bir nokta yirmi sekiz dolar seviyeleri ile bir nokta yirmi altı altı yüz dolar seviyeleri önemli direnç noktaları. Buraların kırılması ile birlikte düşen trendin üst band noktası bizler için önemli nokta olacak. Yaklaşık olarak bir nokta otuz dolar seviyeleri güçlü direnç noktası oluşturabilir. Buraların da kırılmasıyla birlikte bir nokta otuz sekiz dolar ve bir nokta elli iki dolar seviyeleri önemli hedef noktaları olacaktır. Aşağı noktada bizleri bekleyebilecek önemli destek noktaları tabii ki bir nokta yirmi beş dolar seviyeleri. Buraların da aşağısında bir nokta on dokuz dolarlar ve bir nokta on dört dolar seviyeleri güçlü destek noktası olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi piyasa üzerine konuşacak olursak bugün biliyorsunuz Cuma günü ve e, borsaların aslında son günü olduğunu belirtmek istiyorum. Amerika'da borsaların açılışı ile birlikte sert hareketler görebiliriz bu nedenle. Çünkü borsaların son günü, yarın borsalar kapalı ve Bitcoin tarafında da bu nedenle hareketlilik olabilir diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda özellikle dün akşam saatlerinde başlayan bir stabilite vardı. Fakat sabah saatlerine yakın Bitcoin'deki sert düşüş ne yazık ki piyasayı da ufak da olsa olumsuz bir şekilde etkiledi. Ve şöyle görebileceğiniz üzere meme coin'lerde belli oranlarda çekilmeler gördük. Bonk'ta, Shiba'da, Dogecoin'de, Floki'de ve Pepe'de özellikle sert yükseliş yaşayanlar yüzde on beş yüzde yirmi seviyelerinde yükseliş yaşayan altcoin'ler bugün itibariyle biraz daha keskin düşüşler yaşamış gibi gözüküyor Bitcoin'deki düşüş sebebiyle.
Akşam saatlerinde eğer Bitcoin'de hareketlilik pozitif yönde olursa, yani Bitcoin fonlarına girişler artarsa Bitcoin'deki hareketlilik altcoin'lere de pozitif bir şekilde yansıyabilir diye düşünüyorum ve özellikle bu düşüşlerin bir kısmını geri verebilir. Yani artı yöne çıkabiliriz diye düşünüyorum ama tam tersi yönünde Bitcoin'de sert çekilmeler görürsek burada altcoin'lerin düşüşlerinin çok daha keskinleşebilme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Burada Bitcoin dominansının biraz daha azalmasını bekleyeceğiz. Şu anda elli iki elli üç seviyelerinde devam ediyor. Bu oranın biraz daha düşmesi durumunda altcoin'ler çok daha rahat bir şekilde hareket edecektir. Şimdi grafiklerimize geçecek olursak şöyle e, Floki'den başlayalım mesela. Floki'deki son durumları birlikte inceleyelim. Floki'de dün güzel bir yükseliş görmüştük. Tabii meme coin'ler genelinde bir hareketlilik vardı. Floki de bundan yararlanmıştı ve üç sıfır yirmi altı dört yüzlü noktalara kadar yükselişler görmüştük. Ama oradan sonra ne yazık ki gece saatlerinde başlayan bir çekilme Floki'yi olumsuz bir şekilde etkiledi ve üç sıfır yirmi dörtlü seviyelere kadar bir düşüş gördük. Şu an itibariyle yüz saatlik hareketli ortalamanın bulunduğu üç sıfır yirmi üç dokuz yüz seksenli seviyelerden tek tepki bulup ve yukarı doğru hareketini başlatmış gibi gözüküyor. Bu noktaların üzerinde kaldığımız sürece Floki için pozitif hareketlerin devam edebileceğini düşünüyorum. üç sıfır yirmi dört seviyeleri bizler için önemli destek noktası. Burası aşağı doğru kırılırsa bizleri bekleyebilecek önemli destek noktaları sırasıyla iki yüz saatlik hareketli ortalama, yani üç sıfır yirmi üç beş yüzlü noktalar. Buraların da aşağısında üç sıfır yirmi iki altı yüzlü noktalar önemli destek noktası olacaktır. Yukarı noktadaysa bizleri bekleyebilecek önemli direnç noktaları üç sıfır yirmi dört dokuz yüzlü seviyeler. Oranın da üzerinde üç sıfır yirmi sekiz seviyeleri bizler için önemli hedef noktaları olacak. Buraların da üzerindeki kapanışlar bizleri üç sıfır otuzlara ve üç sıfır otuz dörtlü noktalara kadar taşıyabilir diye düşünüyorum. Pepe'den devam edelim. Pepe'de de şu an itibariyle görebileceğiniz üzere bir düşüş ivmesi gözüküyor. Özellikle dünkü yükselişten sonra gece saatlerinde başlayan yine bir çekilme var. Burada önemli hareketli ortalamaların altında kaldığını görüyoruz. Ortalama olarak beş sıfır yetmiş sekiz yüzlü seviyelerle beş sıfır yetmiş sekiz dokuz yüzlü noktalar şu an itibariyle önemli direnç noktaları. Bu aralığın üzerinde çıkabilirsek bizler için önemli direnç noktası beş sıfır seksen yedi yüzlü seviyeler olacak ve buraların da üzerinde artık beş sıfır seksen yedi seviyeleri önemli hedef noktası olacaktır. Buraların da üzerindeki kapanışlar bizleri beş sıfır doksan beşlere ve dört sıfır onlu noktalara kadar taşıyabileceğini düşünüyorum. Aşağı noktada bizleri bekleyebilecek önemli destek noktaları sırasıyla beş sıfır yetmiş beş sekiz yüzlü seviyeler, buraların da aşağısında beş sıfır yetmiş bir sekiz yüzlü noktalar önemli destek noktası olarak bizleri bekliyor.
Bonk'tan devam edelim. Bonk da şu an itibariyle hala bir yükselen trend içerisinde, her ne kadar çekilme yaşamış olsa da burada şu an itibariyle olumlu tablo devam edebilir gibi gözüküyor. Eğer bu kanalın altına sarkmazsa. Burada yükselen trendin altına kırması için bizleri bekleyebilecek önemli destek noktası dört sıfır yirmi altı yedi yüz kırklı noktalar. Yani bu seviyeler kırılırsa bu yükselen trendin aşağısına kırmış olacak ve bu noktada bizleri bekleyebilecek önemli destek noktası dört sıfır yirmi beş yedi yüz altmışlı seviyeler. Buraların aşağısında dört sıfır yirmi dört üç yüz seksenli noktalar önemli destek noktası olabilir. Yukarı noktada ise bizleri bekleyebilecek önemli direnç noktaları dört sıfır yirmi sekiz üç yüzler, oraların da üzerinde dört sıfır otuz iki noktaları önemli hedef noktaları olabilir diye düşünüyorum. Shiba'dan devam edelim. Shiba'da da yine benzer bir tablo görüyoruz. Shiba'da özellikle öğlen saatlerinde bir türlü kırılamayan dört sıfır otuz iki sekiz yüz elli seviyelerinden sonra bir tepki gelmiş durumda ve akşam saatlerine kadar zaten Shiba'da bir ufak çekilme görmüştük. Sonrasında bir toparlama yaşamaya çalıştı ama ardından Bitcoin'deki düşüş yine Shiba'yı da olumsuz bir şekilde etkiledi ve yüz saatlik hareketli ortalamanın bulunduğu dört sıfır otuz yirmili seviyelerden bir tepki buldu. Yukarı yönlü hareketini başlatmaya çalıştı. Bu sefer de dört sıfır otuz birli noktalardan ortalama olarak bir tepki buldu ve düşüşünü gerçekleştirdi. Burada bizler için önemli konu yine aynı şey geçerli. Bonk'ta, Bonk'la aynı e, senaryo geçerli. Yükselen trend içerisindeyiz. Bu trendin altına kırmadığı sürece pozitif ivme devam edebilir diye düşünüyorum. Bu noktada da bizler için önemli seviyeler ortalama olarak dört sıfır otuzlu noktalar. Bu noktaların altına kırması durumda dört sıfır yirmi dokuz dokuz yüzler ve iki yüz saatlik hareketli ortalamanın bulunduğu dört sıfır yirmi dokuz beş yüzlü seviyeler önemli destek noktaları olacaktır. Fakat burada özellikle dört sıfır yirmi dokuz dokuz yüzlü seviyelerin güçlü destek noktası olabileceğini düşünüyorum. Yukarı noktada ise bizleri bekleyebilecek önemli seviyeler dört sıfır otuz bir üç yüzler, oraların da üzerinde tekrardan dört sıfır otuz iki sekiz yüz elli seviyeleri önemli hedefler olacaktır. Buraların da üzerinde kapanışlar sağlayabilirsek dört sıfır otuz beşler ve oraların da üzerinde dört sıfır otuz dokuzlu noktalar önemli hedef noktaları olabilir diye düşünüyorum. Son olarak Dogecoin'e bakalım. Dogecoin'de de dünkü yükseliş sonrasında bir ufak düzeltme görmüştük ve tekrardan yükselen trendin içerisine gelmişti. Burada bizler için önemli konu tekrardan yirmi iki sent seviyelerinin üzerine çıkış sağlayabilmek. Buraların üzerine çıkabilirsek bizler için önemli hedef noktası iki bin yirmi bir boğa koşusu sonrasındaki düzeltme noktaları olan, destek noktaları olan sıfır virgül yirmi altı yedi yüz doksan üçlü seviyeler ve oraların da üzerinde sıfır virgül otuz sekiz yüz doksan beşli seviyeler önemli hedef noktaları olacak. Buraların teker teker kırılması belki Dogecoin'i bir dolar seviyelerine kadar hedeflemesine yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Bizleri bekleyebilecek destek noktaları ise şu an itibariyle yükselen trendin orta band noktaları, yani ortalama olarak sıfır virgül yirmi bir dolar seviyeleri, buraların aşağısında yirmi sentli seviyeler ve oraların da aşağısında yükselen trendin aşağı band noktası olan sıfır on dokuz dokuz yüz yirmi altılı seviyeler önemli destek noktaları olacaktır diye düşünüyorum.
Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tabii az önce de bahsetmiş olduğumuz gibi bugün cuma ve haftanın son günü, bu nedenle borsalarda bir ufak hareketlilik bekliyorum. Bu hareketlilik Bitcoin'e ne yönde etkileyecek? Bunu birlikte göreceğiz. Çıkışlar, girişler ne yönde olacak? Bunları yakından takip etmekte fayda var ve özellikle o volatilitenin çok fazla artmış olduğu saatlerde kaldıraçlı işlemlerde de dikkatli olmakta fayda var. Anlık sert yükselişler, sert düşüşler ters pozisyonda kalmanıza ve lig olmanıza sebep olabilir arkadaşlar. Bu nedenle dikkatli olmakta fayda var. Onun dışında video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.